Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere burada bir Barbie'm var. İşte bu Barbie'min ortada da gördüğünüz sahil çok pis. Ve biz bu sahili toplamaya çalışacağız. Gözümden yaşlar aktı yanlışlıkla. Ve arkadaşlar Barbie hareket ettiremiyorum. Ama olsun. Şimdi bu gördüğünüz gibi cam atıkları, kağıt parçaları yaptım bunları. Hep gereksiz şeyler. Bakın gördüğünüz gibi burada hala eşya var. Ben onları keseceğim. Göstereyim hemen yakınlaştırıp şuradan. Bakın. Gördüğünüz gibi bu bir eşya, Barbie'nin saçı. Şimdi hadi başlayalım. Barbie giydirmece de çekeceğim. Ben bunları bir cımbız yardımıyla alacağım. Evet. Evet ama bizim arkadaşlar bunun için çöp poşetine ihtiyacımız var demek istedim. Şu ben hemen bir çöp poşeti çizip geliyorum. İşte çizdim. Kesilme vaktim olmadı. O yüzden böyle çizdim. Hadi hepsini içine atalım. İlk almaya başladığımız bu bir kağıt atığı. Bunu buraya koyalım. Bu da bir kağıt atık. Hemen yavaş yavaş toplayacağız sahili. Sahilde arkadaşlar biliyorsunuz ki gerçek sizin gibi ortamızda sahiller varsa onlar pisi çabuk toplayın. Deniz hayvanlarına zarar gelebilir. Pet şişe olan sahip olan hayvanları çıkarmayı üşenmeden direkt çıkartın. Çünkü arkadaşlar bu deniz pislikleri hayvanlara zarar verebilir, denizdeki balıklara, okyanusa ya da. İşte bunlar yüzünden eğer varsa bir atık atıyorsa hemen ona söyleyin, atıkları çöp kutusuna atmayı söyleyin. Atıkları bakın yavaş yavaş topluyoruz. Gördüğünüz gibi atıklar gidiyor. Ve bu deniz temizlenmeye başlıyor. Arkadaşlar daha fazla atık var. Daha yerlerde sadece atık değil. Her yerde atık var burada. Şunu da alalım. Şöyle. Şunları da atalım. İşte bitti. Sahilimiz süper oldu. Ama arkadaşlar bakın ağaçların üstünde de atıklar var. Arkadaşlar hemen şu ağaçtaki üstündeki... Ya video çekiyorum.